Evet, programımız Şanlıurfa Birecik'ten sesleniyor. Bugün sizlere e, şu anda yanımızda Mustafa Bey var. Kendileri Birecik bölgesinde su arıtma alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Arıtma sistemleri alanında. Bizler de firmalarını ziyaret ettik. Hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz neler dinleyeceğiz kendilerinden hep birlikte. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Ee, Biz e, Şanlıurfa Birecik ilçesinde e, iki yıldır faaliyet veriyoruz. Uygun fiyatta kaliteyi bir araya toplayıp e, değerli halkımıza sunduk açıkçası.
Hı hı.
E, Burada yani e, bizi tercih edenler e, çevresine de referans olarak bizi hep e, şey yaptılar, tavsiye ettiler zaten. Diyeceklerim bu.
Evet. Ee, peki ne kadar zaman oldu bu sektörde olalı siz?
E, on iki yıl oldu.
Evet.
on yıl önce işçiliğiyle başladığımız bir sektör içerisindeyiz.
Hı hı.
Böyle devam ediyoruz. Yani e, zaten dediğim gibi e, gittiğimiz müşteriler zaten bize artı olarak yani çevrelerine referans olarak e, söylüyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde.
Evet, programımıza katıldığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Biz röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.